Yanındayız her daim.
Sayın Milletvekillerim, Merkez İlçe Başkanım, İl Genel Meclisi Başkanım, İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımız, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sözlerime başlamadan önce dün akşam Pençe Kilit Operasyonu'nda Hakkari Çukurca'da hayatını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar, ailelerimize ve milletimize başsağlığı diliyorum. Hepsine Allah rahmet eylesin. Bugün sizlerle kahvaltı ortamında bir araya gelip hem sohbet etmek hem de yeni dönemde milletvekillerimizle birlikte Giresun için hedef koyduğumuz yol haritamızla ilgili sohbet etmek istedik. Özel bir gündemimiz yok. Sizlerle sohbet için buradayız. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere 21 yıldır AK Parti iktidarıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde ülkemize hizmet ediyoruz. 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerinde halkımız bir kez daha liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhuriyet'in 100. yılında 13. Cumhurbaşkanı olarak seçmiş. Bizlere de beraberce görev yapma imkanı vermiştir. Ben öncelikle seçim sürecince yanımızda olan başta Cumhur İttifakı siyasi partilerimize her daim maddi manevi zamanından, ailesinden, işinden feragat ederek, zaman ayırarak teşkilat çalışmalarında, seçim çalışmalarında bulunmuş tüm teşkilat mensuplarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Önceki dönem çalışmalarından dolayı, emeklerinden dolayı önceki dönem milletvekillerimize, sayın bakanlarımıza bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yeni dönemde seçilmiş milletvekillerimiz, Sayın Profesör Doktor Nazım Elmas Bey'e, Sayın Ali Temür Bey'e, Cumhur İttifakı ortağımız Ertuğrul Gazi Konal Bey'e, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen Elvan Işık Gezmiş hanımefendiye başarılar diliyorum. Cumhur İttifakı olarak Allah hep beraber bu memleketimize, milletimize güzel hizmetler yapmayı bizlere nasip etsin. Bizler bu şehrin problemlerini biliyoruz değerli arkadaşlar. Öncelikle kaldığımız yerden büyük istikrarımız devam edecek. Bunu özellikle söylemek istiyorum.
Cumhur İttifakı olarak hedeflerimizde bu şehrin kalkınması için gerekli ne varsa turizmde, ekonomisinde bu projelerin arkasında olacağız. Seçim öncesi söylediğimiz gibi bizim için olmazsa olmaz projelerimiz var. Şehrin dinamikleriyle ilgili, şehrin ekonomisiyle ilgili, şehrin beklentisi olan projelerimiz var. Bu projelerin başında Güney Çevre Yolumuz geliyor. Bu projelerin başında Giresun şehir merkezini ilgilendiren sizin ya da kamuoyunun dalçık olarak tabir ettiği ama aslında bir kod farkından dolayı köprülü kavşak olarak nitelendirilen projeler geliyor. Belki Giresun merkezini, ilçelerini, köylerini, civar köyleri ilgilendiren yüzyılın projesi diyebileceğimiz içme suyu problemi projeleri geliyor. Özellikle ikinci organize ve birinci organize sanayi bölgesinin şehrimize neler kattığını sizler de yakinen biliyorsunuz. Bizler de bunun bizzat takipçisi olduk ve şehrimize kazandırılması noktasında da elimizden gelen gayreti gösterdik. Bu bağlamda Esviye ve Tirebolu ilçesindeki 3. organize sanayi bölgesi, Görele Çavuşlu ilçesindeki 4. organize sanayi bölgesi özellikle takibimiz olacak. Bu iki organize sanayi bölgesini de şehrimize kazandırmak için milletvekillerimizin öncülüğünde elimizden gelen tüm gayretin, hatta fazlasını yapma çabası içerisinde olacağımızın sözünü veriyorum. Karayolları ile olan eksikliklerimizi biliyoruz. Güney çevre yolunun bağlantılarında, güney ilçelerimizdeki karayolu ile olan eksikliklerimizi biliyoruz. Bu noktadaki eksikliklerin tamamlanması ile ilgili canla başla çalışacağımızın da sözünü veriyoruz. Genel olarak şehir merkezinin dışında ilçelerdeki projelerin tamamının takipçisi olacağız. Uyum içinde çalışacağız. Milletvekillerimizle, Sayın Bakanımızla, belediye başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla, Cumhur İttifakımızla uyumlu bir şekilde çalışıp bu şehre önümüzdeki 5 yılda daha Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hizmet etmeyi sürdüreceğiz inşallah. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi tekrar selamlıyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Soru cevaplarla beraber konuları varsa derinlemesine konuşuruz tekrar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Heyecan. Ha, öyle mi?
Vekil.
Çok değerli basın mensupları, yol arkadaşlarımız. Biz sizleri yol arkadaşı olarak görüyoruz. İlk iki dönemde de burada çok iyi çalıştığımız, bize Giresun'un sıkıntılarıyla, projeleriyle alakalı destek olan, fikir veren basın mensubu kardeşlerimiz var. Başta Cavit Özdemir hocam geliyor. Sizlere biz gerçekten teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir seçim süreci yaşadık. Medeni bir şekilde bizlere destek verdiniz. Bazen uyardınız, bazen sorularla Önümüzü açtınız, fikir verdiniz. İnşallah bundan sonra da sizlerin Giresun'umuz ve ülkemizle alakalı, bölgemizle alakalı projelerinizi, taleplerinizi, isteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Değerli il başkanımız, değerli milletvekilimiz, ilçe başkanımız, İl Genel Meclisi Başkanımız, Giresun basınının çok değerli mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle hepinize afiyet olsun. Davetimize icabet ettiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. İçimizde yayın, televizyon yayınları yapan, internet yayınları yapan arkadaşlarımız var. Basılı medya dediğimiz gazete işleriyle ilgilenen arkadaşlarımız var. Her biri bu süreçte, seçim sürecinde barış ve huzur ortamı içerisinde bir seçim yaşamamıza katkı yaptılar. Katkı yaptınız. O bakımdan seviyeli bir seçime yaptığınız katkılar için de biz ayrıca teşekkür ediyoruz. Gazeteciler Cemiyetimizin de yakında bir seçimi oldu. Yeni göreve gelen arkadaşlarımıza yeni dönemde başarılar diliyoruz. Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerimize başarılar diliyoruz. Bizim için elbette ki bir başlangıç. Bundan sonraki günlerde gerek savunma sanayindeki başarılarımız, siyasi alandaki başarılarımız Türkiye'mizi dünyanın çok daha önde ülkesi haline getireceğini hep beraber göreceğiz ve buna inanıyoruz.